Yiyeceğim.
Tamam hadi aç.
<laughs> Açtım.
Ödev var, çizer misin?
Ablacığım böyle mi söylenir ya?
Ne istiyorsun?
Az önce fısır fısır söylediklerini söyle yani.
İnsan hakları temalı <laughs> resime ihtiyacım var.
Ne vereceksin karşılığında?
Ne istiyorsun?
200 lira at.
Ne 200 lira veririz ya.
Tamam.
400 vereyim, eve erken git.
İyi, 500 ver o zaman.
Tamam, 500 vereyim, hızlı çiz.
Hızlı dediğin yarın sabaha yetişir işte.
Tamam.
Özel bir isteğin var mı resimle ilgili? Hangi kağıda olacak? Boya
A4 kağıdı falan fark etmez.
A4 mü olsun? Tamam. Renkli olsun mu? Kurşun kalem, kara kalem. Yani benim boyam yok bu arada. Senin bana imkan vermen lazım, sağlaman lazım.
Ayarlarız.
Halleder misin? Tamam, süper. Hazır resmin o zaman. Hazır bil yani. Ne bakıyorsun acaba orada? Resim mi bakıyorsun?
Hı.